Kur'an'da Elçi İsa ve Mücadelesi. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İsa Allah'tan bir kelime. O zaman melekler dediler ki: Ey Meryem, muhakkak Allah sana kendisinden bir kelimeyi müjdeliyor. Onun ismi Meryem oğlu İsa Mesih'tir. Dünyada şereflidir ve ahirette de Allah'a yakın olanlardandır. Beşikte ve yetişkin iken insanlarla konuşur ve o salihlerdendir. Meryem dedi ki, bana bir beşer dokunmamışken nasıl çocuğum olabilir? Melek dedi ki, öyledir. Ancak Allah neyi dilerse yaratır. Bir işe karar verdiği zaman ona sadece ol der. O da olur. Allah ona kitabı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğretecek. O beşikte konuşuyor. Meryem ona çocuğa işaret etti. Dediler ki, beşikteki bir çocukla biz nasıl konuşuruz? İsa dedi ki, şüphesiz ben Allah'ın kölesiyim. Allah bana kitabı verdi ve beni nebi kıldı. Nerede olsam da beni mübarek kıldı ve yaşadığım sürece bana namazı ve zekatı tavsiye etti. Muhakkak Allah benim ve sizin Rabbinizdir. Ona köle olun. İşte doğru yol budur. İsa ancak bir elçidir. Meryem oğlu Mesih ancak bir elçidir. Ondan önce de elçiler gelip geçti. Onun annesi dosdoğrudur. İkisi de yemek yerlerdi. Bak, onlara ayetleri nasıl açıklıyoruz. Yine bak, onlar nasıl çevriliyorlar. Ey kitap ehli! Dininizde taşkınlık yapmayın. Allah'a karşı haktan başkasını söylemeyin. Şüphesiz Meryem oğlu Mesih İsa, Allah'ın elçisi ve kelimesidir. O kelimeyi Meryem'e yöneltmiştir ve o ondan bir ruhtur. Allah'a ve onun elçisine iman edin. O üçtür demeyin. Bundan vazgeçin. Bu sizin için daha hayırlıdır. Muhakkak Allah tek bir ilahtır. O, çocuk sahibi olmaktan münezzehtir, yücedir. Göklerde ve arzda ne varsa O'nundur. Vekil olarak Allah yeter.
Ben Allah'tan bir elçiyim. Meryem oğlu İsa dedi ki, Ey İsrailoğulları! Muhakkak ben size gönderilmiş Allah'ın elçisiyim. Önümdeki Tevrat'tan bir kısmını doğrulayıcı ve benden sonra gelecek ismi Ahmed olan bir elçiyi müjdeleyici olarak geldim. Ancak o onlara beyinelerle, delillerle geldiğinde dediler ki, bu apaçık bir büyüdür. Allah dedi ki, Ey Meryem oğlu İsa! Benim sana ve annene olan nimetimi hatırla. Ben seni kutsal ruh Cebrail ile destekledim. Beşikte ve yetişkin iken insanlarla konuşuyordun. Sana kitabı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğrettim. Benim iznimle çamurdan kuş yapıyordun ve arkasından iznimle ona üfürdüğünde o kuş oluyordu, canlanıyordu. Benim iznimle doğuştan kör olanı ve abraşı, alaca hastalığını iyileştiriyordun. Yine benim iznimle ölüleri çıkarıyordun, diriltiyordun. Sen İsrailoğullarına beyinelerle, delillerle geldiğinde ben onların ellerini senden men ettim. Onlardan hakkı örten kimseler dediler ki, muhakkak bu apaçık bir sihirdir. Ona Tevrat'ı doğrulayıcı İncil'i verdik. İsrailoğullarının elçilerinin ardından onların izleri üzere önündeki Tevrat'tan bir kısmını tasdik edici olarak Meryem oğlu İsa'yı gönderdik ve ona kendisinde nur ve hidayet bulunan İncil'i verdik. O önündeki Tevrat'tan bir kısmını tasdik edicidir ve o bir hidayet ve Allah'tan korkanlar için de bir öğüttür. O İsrailoğullarına bir elçidir. İsa dedi ki, muhakkak ben sizin Rabbinizden bir ayetle, mucizeyle geldim. Ben Allah'ın izniyle çamurdan kuş yaparım ve ona üfürdüğümde o kuş olur, canlanır. Allah'ın izniyle doğuştan körü, abraşı, alaca hastalığını iyileştiririm ve Allah'ın izniyle ölüyü diriltirim. Yediklerinizi ve geriye bırakıp sakladıklarınızı size haber veririm. Şayet iman edecek kimselerseniz, bunda sizin için muhakkak bir ayet vardır. Önümdeki Tevrat'tan bir kısmını tasdik etmek, o haram edilen bazı şeyleri helal kılmak için size Rabbinizden bir ayetle, mucizeyle geldim. Allah'tan korkup sakının ve bana itaat edin. Muhakkak Allah benim ve sizin Rabbinizdir. Ona köle olun. İşte doğru yol budur.
Onu öldürecek misiniz? Şüphesiz biz Musa'ya kitabı, Tevrat'ı verdik. Onun arkasından ard arda elçiler gönderdik. Ve Meryem oğlu İsa'ya beyineler, deliller verdik. Onu kutsal ruhla, Cebrail'le destekledik. Size, İsrailoğullarına ne zaman bir elçi nefsinizin hoşlanmayacağı bir şeyle gelse, büyüklük taslayarak peygamberlerin bir kısmını yalanlayıp bir kısmını da öldürecek misiniz? Onu öldüremediler. Allah kendisine yükseltti. Onlar, inanmayanlar bir plan, tuzak kurdular. Allah da bir plan, tuzak kurdu. Allah plan, tuzak kuranların en hayırlısıdır. Allah dedi ki: Ey İsa! Şüphesiz ben seni vefat ettireceğim, görevini tamamlayacağım. Seni kendime yükselteceğim. Seni hakkı örtenlerden temizleyeceğim. Sana tabi olanları kıyamet gününe yakın hakkı örtenlerden üstün kılacağım. Sonra dönüşünüz banadır ve ihtilaf ettiğiniz konularda aranızda hüküm vereceğim. Onlar, İsrailoğulları şöyle dedi: Biz Allah'ın Resulü Meryem oğlu İsa Mesih'i öldürdük. Onu, İsa'yı ne öldürebildiler ne de çarmıha gelebildiler. Ancak onlara o İsa benzetildi. Muhakkak onlar ondan, öldürülmesinden şüphe içinde ihtilaf etmektedirler. Onların onunla ilgili bir bilgileri yoktur. Ancak onlar zanna uymaktadırlar. Onu yakinen öldüremediler. Bilakis Allah onu kendisine yükseltti. Allah aziz ve hakimdir. Sizden, havarilerden kim inkar ederse. Allah dedi ki: Şüphesiz ben bunu, sofrayı size indireceğim. Bundan sonra sizden, havarilerden her kim hakkı örterse, ona alemler içerisinde hiçbir kimseye azap etmediğim gibi azap edeceğim. Hakkı örtenleri dünya ve ahirette şiddetli bir azapla cezalandıracağım. Onlara bir yardım da yoktur. Bir milleti musallat ederek azaplandırırız.
De ki, o Allah üstünüzden veya ayaklarınızın altından bir azap göndermeye kadirdir. Yahut bir fırkayı, milleti musallat ederek bazınıza bazınızın azabını, kuvvetini tattırır. Bak, ayetlerimizi nasıl açıklıyoruz. Umulur ki aklederler. Onların, İsrailoğullarının üzerine nerede olurlarsa olsunlar zillet, boyunduruk vurulmuştur. Ancak Allah'ın hakimiyeti ve insanların hakimiyeti altında olmaları müstesna. Allah'ın ayetlerini örtmeleri, nebileri haksız yere öldürmeleri, isyan edip haddi aşmaları sebebiyle onlara meskenet, alçaklık vurulmuştur ve Allah'ın azabını satın almışlardır. Sadakallahul azim.